Merhabalar. Fenerbahçe bir maçı daha kanter içinde bitirdi. Oynanan futbol hiç yine güven vermedi. Mourinho alın size istediğiniz adamlar gibi bir kadro çıkarmış. Herkesi oynatmış. Maalesef Becao biraz bu baskıyı kaldıramadı. Üzerinde Mourinho'nun anlamsız yüklediği baskı hem hata yapmasına hem sonunda kendini sakatlamasına sebep oldu. Belki bir şanssızlık da olsa. Fenerbahçe'nin oyunu kesinlikle ümit vermedi. Mourinho güven vermiyor. Egosunu takımın menfaatinin üzerinde tutuyor. Başkan bir an önce kurtulmalı. En Nesyri'nin 2 gol atmasına aldanmayın. Hemen satın, kurtulun. Mutlaka Talisca ve Medina ve bir stoper artık alınmalı.